Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün kankamla beraber tam 30 tane banko maç seçtik. Sizler için en iyi analizleri yaptık. Hemen mutlaka videoyu beğenin. Her beğeni bizlere bir teşekkürdür. Sormak istediğiniz maçları mutlaka yoruma yazın ve kanala abone olun arkadaşlar. Sabırla sizler için analizleri yaptık. Sabırla dinleyin ve sonuna kadar izleyin. Mükemmel maçlar var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Kankacığım hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Herkese selamlar, herkese bol şans. Fena maçlar var. Fena başlıyoruz, fena gidiyoruz.
Haydi bakalım. Kiçya District maçıyla başlıyoruz.
2.5 üst çok da güzel oranı var abi. Tertemiz, ver geç.
Haydi bakalım. Brattvåg Tonsberg.
Yine bu maçta 2.5 üst ikisi kombinlenebilir. Çok da güzel oranı var ikisinin de.
Leeds United Burnley.
Bu karşılaşmada 2.5 üst bekliyoruz. 1.60 oranı da var. Gayet de güzel. Tek maçta değerlendirilir.
Haydi bakalım. Arkadaşlar Telegram'dan mutlaka takip edin. Hem oynadığımız siteyi Telegram'da paylaşıyoruz. %20 daha yüksek oranlarla oynamak istiyorsanız sağlam milyon çekim yaptığımız sağlam sitedir arkadaşlar. Telegram'a buyurun, zaten orada paylaşıyoruz. Aynı zamanda Telegram'da ücretsiz günlük canlı bahisleri sizler için paylaşıyoruz arkadaşlar. Ve güzel de kuponlar yapıyoruz değil mi kankam? En son kuponda kaç koymuştuk?
Kardeşim kuponlar var, canlı maçlar var. Yani ne kadar koyduğumuzu artık hatırlamıyorum. Gelene geçene koyuyoruz. O yüzden sizi Telegram'a bekliyoruz.
Haydi bakalım. Southampton Manchester United maçıyla devam edelim.
Sen istediğin Manchester'a git kardeşim. O maçta karşılıklı gol var bekliyoruz.
Haydi bakalım. Manchester United'ın karşılıklı gol var olmayan maçı neredeyse yok. Southampton kendi evinde şey yapacaktır.
Evet.
Chelsea Ulkısa.
Kardeşim bu maçta yine 2.5 üst. Çok da güzel oranı var. O yüzden bu maç 2.5 üst ver geç.
Helsinki Saint Jonen.
Kardeşim bu maçta maç sonu 1 bekliyoruz. 1.55 orandan güzel oran.
Hemen hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Floris ver Liefering.
Bu karşılaşma için yorumumuz 2.5 üst karşılıklı gol var. İlk yarıda gol denenebilir ama net tercih 2.5 üst.
Haydi bakalım, tekrar devam ediyoruz. PK 35 Salpa.
2.5 üst karşılıklı gol var değerlendirilebilir.
Akademia Yaro.
Bu karşılaşmada net 2.5 üst.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bankolarımıza devam ediyoruz. Lütfen abone olmayan, kanala abone olmayan, videoyu beğenmeyen hemen beğensin arkadaşlar. Her beğeni bizlere bir teşekkürdür. Hemen Kuala Lumpur maçına devam ediyoruz. Kuala Lumpur Kedah.
Çok net 2.5 üst.
Borussia Mönchengladbach Stuttgart.
Karşılıklı gol var bekliyorum bu karşılaşmada. Maç sonucu da 2. 2'nin oranı gayet güzel. Maç sonu 2 verilir 2 orandan.
Neden Stuttgart yener?
Kardeşim Stuttgart iyi gidiyor. Bir tık böyle ara sıra yara bere alsa da yine bırakmaz diyorum. Bu sene yine ilk üçte olacaklar. O yüzden Stuttgart.
Haydi bakalım.
Linfield Larne maçıyla devam ediyoruz.
2.5 üstün bence bankosu 1.70 oran vermişler. Çiçek gibi oran abi.
Haydi bakalım. Arkadaşlar 1.70 oran Türkiye'de 1.90 civarında oynadığımız sitede dediğim gibi oynadığımız siteyi Telegram'da paylaşıyoruz. Telegram videonun açıklama yorum kısmındadır. Viking Oslo maçıyla devam edelim.
Bu karşılaşmada 2.5 üst bekliyoruz. 2.5 üstüne güzel oranı var.
Güzel.
3.5 üst olabilir.
Haydi bakalım deneyin arkadaşlar. Evet dostlar, ikili kombine, üçlü kombine, dörtlü kombine şeklinde oynayın. Yani burada verdiğimiz 30 maçı da peş peşe oynamanıza gerek yok. Milyon milyon olursunuz ama hepsi gelecek diye bir şart yok. %80 başarı oranı kovalıyoruz arkadaşlar. Bengaluru East Bengal.
Bu maç içinde maç sonu 1 olma ihtimali çok yüksek. Karşılıklı gol var demek daha mantıklı geliyor. O yüzden karşılıklı gol var.
Tamam, ilk seçeneğimiz karşılıklı gol var. Tamperan Hakay sevdiğimiz takımlar.
2.5 üst tertemiz abi.
Sivasspor Antep.
Sivas Antep karşılaşmasında Sivas'a verilir. Çok da güzel oran açmışlar. O yüzden Sivas diyoruz.
Eibar Tenerife.
Maç sonucu 1 abi, iyi var.
Lamia Kalitea.
Lamia da gayet iyi bir takım. Ön plana çıkıyor son zamanlarda büyük rakipleriyle. O yüzden de Lamia bu maçı alacaktır.
Ve arkadaşlar Marsilya Nice maçıyla devam ediyoruz.
Bu maçta da 2.5 üst karşı gol var olma ihtimali yüksek ama bizim tercihimiz maç sonu 1 olacak dostlar.
Haydi bakalım. Güzel de oran var arkadaşlar. Mutlaka değerlendirin. Marsilya çok güzel top oynuyor evinde özellikle. Ve cumartesi gününü son maçımızda bitiriyoruz. 20. maçımız Galatasaray Çaykur Rize.
Galatasaray Çaykur maçında karşılıklı gol var bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, karşılıklı gol var demeyin, dövüyorlar. O yüzden dayak yememek için bu maçta karşılıklı gol varı oynayın. Evet arkadaşlar, pazar gününe geçtik. Pazar günlerinde tam 10 tane maçımız var. Dediğim gibi videoyu beğenin, mutlaka kanala abone olun. Sormak istediğiniz maçları da mutlaka yoruma yazın. Mümkün olduğunca sizlere dönüş yapacağız. Dundee United Rangers.
Kardeşim maç sonucu 2. 1.30 oran açmışlar Rangers'a, o da burada. Tertemiz ver geç abi. Yani oran yükseltmek isteyen varsa ilk yarı Rangers alır ya da ilk yarı Rangers'ın golüne girilebilir.
Haydi bakalım. Thistle Aarhus Fremad.
Bu maçın da çok güzel oran açılmış 2.5 üstte. O yüzden 2.5 üst 1.50 orandan, burada 1.50 orandan ver geç abi.
Evet arkadaşlar. Antwerp Gilloise.
Bu maçta biz karşı gol var olacağını öngörüyoruz. Fakat oranlara baktığımızda iki maçı da iki takımı da yakından tanıdığımız için maç sonu 0 olma ihtimali çok yüksek. O yüzden de maç sonu 0 bekliyoruz.
İlk tercihimiz karşılıklı gol var. Maç sonu 0'a da güzel sürpriz oran niteliğinde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
İkinci tercihimiz.
Greuther Elversberg.
Maç sonucu 1. Çiçek gibi ver geç.
Çiçek gibi verdik. Geçiyoruz. AIK Solna Malmö.
Bunun da çok güzel oran açılmış. Yine KG var, 2.5 üst değerlendirilebilir. AEK son zamanlarda bayağı performans olarak gayet iyi ama ben Malmö'nün maçı bırakacağını düşünmüyorum. O yüzden maç sonu 2 diyorum.
Djurgården Mjällby.
Maç sonucu 1 abi.
Grazer Altach.
Burada 2.5 üstün çok güzel oranı var. Burada 1.70'ten. Diğer tarafta ise 1.90'dan verilir abi. 2.5 üst banko.
Haydi bakalım arkadaşlar. Kasımpaşa Fenerbahçe.
Burada 2.5 üst ve maç sonu 2 bekliyoruz.
Güzel oran var arkadaşlar. Dediğim gibi oynadığımız sitede oranlar daha yüksek. Oranı yani kupondaki tutar miktarını arttırmak istiyorsanız daha yüksek oranlarla oynamanız lazım. Dediğim gibi oynadığımız sağlam siteyi, özellikle sağlam siteyi arkadaşlar Telegram'da paylaşıyoruz. Kayseri Spor, Eyüp Spor.
Maç sonucu 0. Eski dostlar karşılaşıyor diyebiliriz. O yüzden bu maçta çok farklı bir şey beklemiyorum. Maç sonu 0 ver geç abi. Bence Antwerp bu maç kombinlenebilir. Bir risk alınabilir.
Haydi bakalım. İki maçta da maç sonu 0 diyorsun.
Aynen.
Girona, Barcelona.
Barcelona'da güzel oran açılmış. Girona geçen sene tabii ki bir ivme yakaladı ama bu sene o kadar iyi değiller. Maç sonu 2 gelir diyorum. Barcelona çok iyi top oynuyor.
Evet, bu sene bayağı toparlandı. Bir İlkay hamlesi değil mi?
1.60 orandan çok çiçek gibi yani.
İlkay'ın gitmesi bile takımı değiştirdi sanki.
Bence de.
Hadi bakalım arkadaşlar, tam 30 tane banko maçı sizler için yorumladık. Dediğim gibi bir teşekkür istiyorsak o da sizlerin beğenisidir. Abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi sormak istediğiniz maçları mutlaka yazın. Telegram'da sizler için analizler yapıyoruz. Makaramızı yapıyoruz gerekirse sohbet grubunda. Mutlaka ikisine de katılın. Telegram kanalımız ve sohbet grubumuz mutlaka videonun açıklama ve yorum kısmındadır arkadaşlar. Sizleri bekliyoruz. Günlük olarak ücretsiz bir şekilde paylaşımlar yapıyoruz. Mutlaka orayı değerlendirebilirsiniz. Başarı oranımız %80 civarında. Bazen %90, bazen %75'lerde kalabiliyoruz. Ama sizler için analizlere devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Paranın altında kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.